Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Fortnite karakteri Marshmello'yu çizeceğiz. Başlayalım. Kağıdımızın üstünden kafa kısmını yaparak başlayacağız. Şöyle bir çizgi çekelim. Aynı paralelinden buradan da bir çizgi çekelim. Ve sonra bunu üst taraftan bir yayla, bir eğriyle birleştireceğiz. Tam şuralara iki tane V ekleyelim arkadaşlar. V harfi bu şekilde. Sonra bunların ucunu şöyle bir yuvarlayıp çevireceğiz. Buradan da yapalım. Aynı şekilde bunların da aşağıdan yine yuvarlayalım ve birleştirelim arkadaşlar. Şimdi tam bu yaptığımız V'lerin altına kocaman şöyle bir gülen yüz ekleyip bunu yine alt taraftan paralel bir çizgiyle birbirine bağlayalım. Şimdi yaptığımız bu çizgilerin de şöyle üst taraftan bir paralel çizgiyle birbirine bağlamış olalım. Burada boyun noktasını yapacağız. Şöyle bir tane çizgi çekelim ve şuradan gelen boyun noktasını yine kafa kısmımızla birleştirelim. Şuradan da yine bir boyun noktası ekleyelim. Tam bu noktada arkadaşlar şöyle bir omuz noktası ekleyelim. Aşağıya doğru kıvrılan. Buradan da şu şekilde bir omuz noktası ekleyelim. Şimdi bu yaptığımız kaskın vücuduna doğru dönen kısmını da ekleyelim. Vücudumuzu yapmaya devam edelim. Şu şekilde bir çizgimiz olsun. Bu çizgimizi buradan gelen kolumuzun çizgisiyle birleştirip aşağıya doğru bir eğri şeklinde indirelim. Buradan da yine bir vücut çizgimiz olsun. Bu çizgimizi yine kolumuzdan gelen çizgilerle birleştirmiş olalım. Bu aşamada şöyle omzumuzdaki kemeri yapalım arkadaşlar. Şöyle gelen bir kemer var. Kemerin üstünde de şu şekilde cepleri bulunmakta. Onları da ekleyelim. Şimdi artık burada kolunu yapabiliriz. Şöyle bir eğri yapalım. Bunu tekrardan uzatıp tekrardan bir eğriyle birleştirelim. Sanki böyle elini beline yaslamış gibi bir görüntü vereceğiz arkadaşlar. Şu şekilde olsun. Buradan parmak çıkıntılarımız da böyle olsun.
Şu şekilde bir de eldiven çizgisi ekleyelim. Diğer elimizi yapalım arkadaşlar burada. Şöyle birer tane çekip kazak çizgimiz olsun. Şimdi şurada elimiz sanki yumruk yapılmış gibi olacak. Şimdi şuradan bir tane parmak var. Şu şekilde parmaklarımız var ve birleştirelim arkadaşlar. Tam burada sanki belimizde olan bir el bombası varmış gibi şöyle bir çizgisi olsun. Şöyle çekip aşağıya doğru uzatalım bunu ve birleştirelim. Bunu da yine kendi üstünde aynı o gözümüzdeki gibi şekli var. Buraya da hemen şöyle bir çizgisini ekleyelim. Artık burada şu belimizden gelen kemer kısmını ekleyebiliriz. Şöyle bir kemerimiz var. Üstü yine çizgilerle bezeli olan. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar artık işimiz neredeyse bitmek üzere. Şöyle bacak kısmını aşağıya doğru uzatalım. Buradan da bakın şu şekilde aşağıya doğru uzatalım. Tam burada bacak arası kısmını da şu şekilde uzatalım. Buradan da yine şu şekilde uzatalım arkadaşlar. Şurada pantolon çizgilerimizi yapalım. Şuradan da kıvrım çizgilerimiz olsun. Şu bölgeye de artık elbise çizgilerimizin kıvrımlarını ekleyebiliriz. Şuradan da bir çizgi daha atalım. Artık şurada ayağımızı yapabiliriz. Şöyle uzatalım. Aşağıya doğru indirip aşağıya doğru indirip bunu çevirip vücudumuzla birleştirelim. Hemen bunun altına bir tane taban çizgisi yapalım. Burada da şöyle küçük bir çizgi yapıp bunu büyük bir dikdörtgenle birleştirip şöyle bir çizgiyle bağlayalım arkadaşlar. Son olarak şöyle de bir ayakkabı çizgisi ekleyelim. Diğer ayağımıza geçelim arkadaşlar. Şöyle aşağıya doğru çekip bu da artık sanki önden profilden görünüyormuş gibi bir izlenim vereceğiz. İlk olarak şöyle bir taban çizgisi koyalım. Bunun üstüne bir tane daha çizgi koyup şu şekilde bir çizgi çekelim. Buraya da şöyle bir dikdörtgen yapıp ayağımızı bitirmiş olalım arkadaşlar. Böylelikle resmimizi tamamladık. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Herkese iyi günler.